Merhaba arkadaşlar, yine güzel bir soruyla beraberiz. Bir olimpiyat sorusu, ortaokul olimpiyat sorusu. Ama aynı zamanda olimpiyat soruları, ortaokul olimpiyat soruları YKS ayarında oluyor. YKS sorularını da soru tarzlarına da oldukça benziyor. Şimdi güzel bir problem sorusu bakalım. A, B noktaları arasında diyor düz bir yolda X ve Y arabaları X A'dan B'ye doğru, Y ise B'den A'ya doğru olmak üzere aynı anda harekete başlıyorlar. Her birinin diyor hızı sabit. Yolun yarısına vardıktan tam 60 dakika sonra Y ile karşılaşıyormuş. Y arabası X ile karşılaştıktan tam 75 dakika sonra yolun yarısına varıyormuş. Demek ki Y'ye yani B'ye daha yakın bir yerde karşılaşıyorlar. Kaç saat sonra B'ye varmıştır X arabası. Şimdi şöyle bir çizelim. Şunu şöyle çizmiş olduk. Şuraya A diyelim. Şuraya B dedik. X aracı olsun şu ve yönü bu şekilde olsun. Y aracı da şöyle olmuş olsun. Tam orta noktası şuraya C diyelim. Şurada karşılaştıkları yer B'ye daha yakın olan D noktası olmuş olsun. Şimdi bakın neyi biliyoruz? Bildiğimiz şey şu. Şura tam ortası zaten tamam, onu biliyorum. Şu arada X şurayı ne kadar sürede gitmiş? 60 dakikada gitmiş X. Y de D'den buraya 75 dakikada gitmiş. 75 dakika. Şimdi bakın bir 60 dakika, bir 75 dakika gitmiş. Bunun bize bir şeyler anlatması lazım. Bunun bize bir şeyler anlatması lazım. Peki ben hız, yol ve zaman hakkında bildiğim şey şu. Ben yol çarpı, hayır, yol eşittir diyorum. Eşittir hız çarpı zaman. Yol hız çarpı zaman eşit. Peki burada aynı zamanda alınmış. Burada ne olmuş? Hızlarımız birbirinden farklı, zamanlarımız belli. Yolumuz sabit. Evet, yolumuz sabit. Birinde X için şöyle diyelim. Biz V'leri bilmiyoruz. Yollarımız bizim sabit. Mesela X'inde de CD var. Birinde 75 dakika çarpı Vx diyelim. Vy diyelim. Diğerinde de yine aynı süre, aynı yol. Ne eşit olacak? 60 dakika çarpı Vx. O zaman ne oluyor buradan? Şunlar giderse 5'e 4 kalmış oluyor. O zaman diyorum ki Vx'in Vy'ye oranı 5 bölü 4. Bunu o zaman ben ne diyebilirim? 5V'ye 4V diyebilirim. Bunların aldıkları yola da o zaman AD'ye de aynı sürede aldıkları için 5x, buradan BD'ye de kalan yere de ben artık 4x diyebilirim. Demek ki tamamında ne oldu? AB'de 9x olmuş oldu. Aynı zamanda neyi biliyorum? AC yolun yarısı AB 9x'te AC de buradan ne çıktı? 9x bölü 2. Buradan CD'yi çekelim. CD'yi çektikten sonra zaten her şey geliyor. O zaman CD nedir? CD de 5x eksi 9x bölü 2'den x bölü 2'dir.
O zaman X aracı için düşünüyoruz. Ne yapmış X aracı? X bölü 2'lik yolu kaç dakikada almış? 60 dakikada. Yani 1 saatte. O zaman bütün yol ne kadar? 9x. 9x'i ne kadar sürede alır? İçler dışlar yaparsak şurada zaten diğerinin 18 katı olduğu için direkt 18 çarpı 1'den de cevabımız 18 saat olmuş oldu arkadaşlar. Cevabımız Adana şıkkı olmuş oldu. Demek buradaki önemli mesele 1. Öncelikle şu CD arasının şu sürelerin oransal olarak hızlara nasıl bir etkisi olduğunu bulabilmemiz gerekiyor. O yüzden de şu ifadeyi bilmemiz lazım. Bunu iyi anlarsanız bütün yol problemlerini çok rahat şekilde çözebilirsiniz. Burada yol sabit olduğu için zamanı daha fazla olan hızı daha yavaş olmuş oluyor. Bu yüzden bir orantı kurmuş olduk. Bu orantıdan da karşılaştıkları zaman aynı sürede, karşılaştıklarında zaten aynı anda başladıkları için yola oraya kadar geldikleri yolların da birbirine ne olması lazım? Orantılı olması gerekiyor. Hızları üzerinden ne yapmış olduk? Yolları orantılamış olduk. Daha sonra da CD'ye ulaştık. Bu şekilde de çözümü yapmış olduk arkadaşlar. Sorumuzu burada bitiriyoruz. Bu şekilde soruların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.